Bölme işlemi ile ilgili problemlere devam edelim. Sorumuzu okuyoruz ilk önce. En büyük kalan ve en küçük kalanın farkı kaçtır diyor. Şimdi yanda bir bölme işlemi e, şeması verilmiş. Burada bana verilen sadece nedir? Bölendir. Bölüm verilmemiş, bölünen verilmemiş, kalan verilmemiş. O zaman ne yapmam gerekiyor? Ben ne biliyorum? Bölenin kalandan daima büyük olması gerektiğini biliyorum. O zaman kalan e, diyorum ki kalan bölenden hep e, küçük olmak zorundaysa o zaman sekiz olabilir, yedi olabilir, altı olabilir, beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. Kalan daima e, bölenden bir tık küçük olmak zorunda. O zaman en çok, bakın en büyük dediği için o zaman en büyük sekiz olabilir, en küçük de sıfır olabilir. En küçük dediği için. Ve benden neyi istiyor? Farkını istiyor. O zaman en büyük sekiz ise en küçük sıfır. Farkını istediği için çıkarıyorum. sekizden sıfır çıktı. sekiz.